Çocuklar merhaba. Bugün konumuz cümle bilgisi. Önce bir cümlenin ne olduğuyla başlayalım. Duygu ve düşüncelerimizi anlatmaya yarayan sözcük ya da sözcük dizilerine biz e, cümle diyoruz. Peki bir sözcük dizisinin cümle olabilmesi için ne gerekiyor? Biz bunu daha önce de görmüştük. Çocuklar, bir sözcük dizisinin cümle olabilmesi için mutlaka orada bir iş, oluş, hareket kelimesinin olması gerekiyor. Bakalım. Ben bugün. Ben bugün dediğimde hiçbir şey anlamadık. Çünkü ne anlatmaya çalıştığımız şeyi e, tamamlamadık, bitirmediğimiz için şu an bundan hiçbir şey anlamadık. Demek ki bu cümle değil. Hemen ben bir buraya iş, oluş, hareket kelimesi koyuyorum. Ne yaptım? İş, oluş, hareket kelimesi koyarak ben bunu cümle yaptım. Bizim bu iş, oluş, hareket kelimesi dediğimiz kelimeler neler? Mesela yapmak, etmek, gelmek, gitmek, yüzmek, oynamak. Bunlar bizim iş, oluş, hareket kelimelerimizdi. Ve cümleye geldiğinde ne yaptı? Cümleyi tamamladı ve burası artık anlamlı bir söz dizisi oldu. Peki ben deseydim ki gidiyorum. Gidiyorum bir cümle midir? Evet, cümledir. Çünkü burada da ne demek istediğimi anladınız. Gidiyorum. Ne demek istediğimi anlatabildiğim için burası artık bir cümle. Aa, bakıyorum bu aynı zamanda iş, oluş, hareket kelimesi. Demek ki bizim bu iş, oluş, hareket kelimemiz tek başına da bir cümle olabilir. Demek ki cümleler en az bir kelimeden oluşuyor. En fazla artık kaç tane kelime kullanırsak. Ama buradaki en önemli detay mutlaka bir söz dizisinin cümle olabilmesi için iş, oluş, hareket kelimesinin olması gerekiyor. Cümlemizin iki özelliği daha var. Birincisi, cümle ne olurmuş? Her zaman büyük harfle başlarmış ve de sonuna uygun noktalama işareti koyarmışız. Burada cümle bitti, noktayı koydum. Bu bir soru cümlesi olsaydı soru işareti koyacaktım. İşte heyecan, korku cümlesi olsaydı ünlem işareti koyacaktım. Yani sonuna da uygun noktalama işaretini koyacağım. Şimdi biz biraz da cümle türlerine bakalım. Birincisi bizim sorularda en çok karşılaştığımız cümle türleri.
Kurallı cümle ve kuralsız cümle. Çocuklar biz beş M bir K sorularında da bunu çok yapmışızdır. Ee, biz soru soracağımız zaman cümleyi her zaman nereye sorarız? İş, oluş, hareket kelimesine. Burada da yine iş, oluş, hareket kelimesinin işlevi çok büyük. Neden? Eğer bizim bu iş, oluş, hareket kelimemiz cümlenin sonundaysa cümlemiz kurallı cümle. Yok sonunda değil, ortada ya da baştaysa cümlemiz devrik cümle. Şimdi buna bir örnek vereyim ben. Kalemin ucu kırıldı. Benim iş, oluş, hareket kelimem hangisi? Kırıldı, kırılmak. Kalemin ucu kırıldı. Sonda olduğu için ne oldu bu cümle? Kurallı cümle. Şimdi de bunu sondan ayıralım. Kırıldı kalemin ucu. İş, oluş, hareket kelimem hangisi? Kırılmak. Nerede? En başta. En sonda olmadığı için ne oldu benim bu cümlem? Kuralsız. Yani devrik cümle. Çocuklar burada dikkat edeceğimiz tek şey neymiş? İş, oluş, hareket kelimemizin nerede olduğu. Sonda ise kurallı cümle, sonda değil ise yani ortada da olabilirdi. Şu an buradan başta ama ortada da olabilirdi. Sonda değilse de çocuklar bu devrik yani kuralsız cümle. Şimdi diğer cümle türlerine bakalım. Evet. Soru cümlesi, olumlu cümle ve olumsuz cümle. Çocuklar soru cümlesi adından da anlayacağımız gibi soru soracak. Bugün kim geldi? Ne yaptı? Soru sordu. Sonuna da soru işaretini koydum. Demek ki bu cümlem neymiş? Soru cümlesiymiş.
Ahmet gitti mi? Burada da bakın soru e, kelimesi olan mi de var. Soru eki olan. Ahmet gitti mi? Ne yaptım? Soru sordum. Demek ki bu bir soru cümlesi. Şimdi olumlu cümleye geçelim. Ee, sinemaya gittim. Ne yaptım? Olumlu bir şeyden bahsediyorum. Sinemaya gittim. Ya da bu çiçek çok güzel. Ne yaptım? O yine olumlu bir şeyden bahsettim. Bu çiçek çok güzel dedim. Olumlu cümle sıkıntı yok. Şimdi bunları da olumsuz cümle yapalım. Sinemaya, sinemaya gitmedim. Ne yaptım? Az önceki cümlenin olumsuzunu yaptım. Sinemaya gitmedim. Bu durumda ne oldu? Benim bu cümlem olumsuz cümle oldu. Ya da bu çiçek çok güzel yazmıştık ya. Bu çiçek güzel değil. Ne yaptım? Yine bu cümleyi olumsuza çevirdim. Bu çiçek çok güzel. Bu çiçek güzel değil. Yani onun artık olumsuzu. Demek ki ben şurada bunu anladım. Ben bu iş, oluş, hareket kelimelerime M, ma olumsuzluk ekini getirince onu zaten olumsuz cümle yapabiliyorum. Gittim, gitmedim. Yaptım, yapmadım. Okudum, okumadım. Yani kelim, iş, oluş, hareket kelimeme M, ma olumsuzluk eki geldi. Ne oldu bu? Olumsuz cümle oldu. Bir de bizim yine olumsuzluk içeren kelimemiz değil kelimesi. Yine burada o da gelerek ne yapmış? Cümlemi olumsuz yapmış. Şimdi yine çok soru gelen bir şey daha size göstermek istiyorum. Bu da çocuklar yine çok soru geliyor ve yine bizim iş oluş hareket kelimemizin büyük bir rolü var. Sebep, sonuç, evet diğer cümleyi sonra yazacağım. İlişkisi kuran cümleler.
Çocuklar, sebep sonuç ilişkisi kuran cümleler. Bunu biz birinci sınıfta da görmüştük ve dediğim gibi şu an en çok soru gelen yerlerden de biri burası. Biz çünkü, için, bu nedenle, bu yüzden, başka unuttuğum kelime, bunun sonucunda, dolayısıyla, bu kelimeleri gördüğünüz cümleler sebep sonuç cümlesidir. Çünkü için, bu nedenle, bu yüzden, bunun sonucunda, dolayısıyla, yani cümlede bu kelimeler geçtiğinde biz anlıyoruz. Bu bizim püf noktamız. Cümle sebep sonuç ilişkisi içeren bir cümle. Ama diyelim ki biz bu kelimeleri unuttuk. Nasıl bulacağız bunun sebep sonuç ilişkisi olan cümle olduğunu? Şu şekilde bulacağız. Yine bizim iş, oluş, hareket kelimemiz devreye giriyor ve ona soru soruyoruz. Hemen buna bir örnek yazalım. Elektrik kesildiği için karanlıkta kaldık. Evet, ben burada evet için kelimesine hemen gözüme çarptı. Fakat diyorum ya, farz edelim biz unuttuk bu kelimeleri. Çocuklar, sebep sonuç ilişkisini bulmamız için bir cümlede ne yapacağız biliyor musunuz? İş, oluş, hareket kelimesine neden diye soracağız. İş, oluş, hareket kelimesine neden diye soracağız. Hemen bakıyorum bu kelimede benim iş, oluş, hareket kelimem hangisi? Elektrik kesildiği için karanlıkta kaldık. Peki biz neden karanlıkta kaldık? Neden karanlıkta kaldık? Elektrik kesildiği için. Ne oldu? Ben neden soruma cevap buldum. Neden karanlıkta kaldık? Elektrik kesildiği için. Yani neden sorumu cevapladığı için bu cümle neymiş? Sebep sonuç ilişkisi kuran cümle ya da sebep sonuç cümlesi direkt. Unutmayın, iş, oluş, hareket kelimem benim neden soruma cevap verecek. Ona neden diye soracağım, o da cevap verecek. Bir cümle daha yazayım ben buna. Şemsiye aldım çünkü yağmur yağıyor. Evet.
Şemsiye aldım çünkü yağmur yağıyor. Benim yine ne var? Çünkü yani e, püf noktasını verdiğim, yani bana ipucu veren kelime var. Ama ben hemen yine de ne olur ne olmaz sorumu soruyorum. Şemsiye aldım çünkü yağmur yağıyor. Neden şemsiye aldım? Neden şemsiye aldım? O da bana diyor ki çünkü yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi yine neden soruma cevap buldum. Neden şemsiye aldım? Çünkü yağmur yağıyor. Yani çocuklar ben, benim iş oluş hareket kelimem neden sorumu cevapladığı dakika anlıyoruz ki o sebep sonuç cümlesi. Son bir cümlemize bakalım. Karşılaştırma cümleleri. Çocuklar bunu da isimden anlayacağınız gibi cümlenin içinde karşılaştırma yapılıyor. Mesela Nilay Nilgün'den daha uzundur. Ne yaptım ben burada? Nilay ile Nilgün'ü karşılaştırdım. Biri birinden daha uzundur dedim. Zaten direkt anlıyorsunuz. Nilay Nilgün'den daha uzundur. Bu iki şahsı ne yapmış? Boylarını karşılaştırmışlar. Bir tane daha yapalım. Soner de <clears throat> Yalçın gibi hızlı koşuyor. Soner de Yalçın gibi hızlı koşuyor. Ne yaptım? Soner'le Yalçın'ı karşılaştırdım. O da onun gibi hızlı koşuyor. Yani onların hızlı koşmasını karşılaştırdım. Demek ki çocuklar neymiş? Karşılaştırma cümlelerinde en az iki olayı birbirine karşılaştıracağız. Burada ne yaptım? Boylarını karşılaştırdım. Burada ne yaptım? Hızlı koşmalarını karşılaştırdım. İkisi de hızlı koşuyormuş. Evet çocuklar, cümle bilgisi bu kadar. Ne diyoruz? Evde kal, hem kendini koru hem sevdiklerini.